Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üniversite ek yerleştirme sonuçları açıklandı. Ek yerleştirme sonuçlarına göre Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleştiyseniz Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde kaydınızı nasıl yapacaksınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Atatürk Üniversitesi'nin ek yerleştirme sonucunda yerleşen öğrenciler için yayınlamış olduğu duyuruyu ekranda görüyorsunuz. Y K S ek yerleştirme sonuçlarına göre fakültemiz programlarına kayıt hakkı kazanan öğrenci adayları kayıtlarını yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden e-kayıt yolu ile yapabileceklerdir. Kayıtlarınızı arkadaşlar yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz, e-kayıt yoluyla yapabiliyorsunuz. Bu tarihleri kaçırmayın arkadaşlar. Ek yerleştirme ile Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz dört gün süreniz var. yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında kayıtlarınızı yapmanız gerekir. E-Devlet'ten yapmanız gerekir. Bu tarihler arasında E-Devlet üzerinden kaydınızı yapamadıysanız arkadaşlar bir diğer şekilde üniversitenin kayıt sistemi var. Ondan da bahsedeceğiz. yirmi altı otuz Eylül tarihleri arasında üniversitenin kayıt şekline göre de kaydınızı yapabiliyorsunuz ama üniversitenin kayıt şekline göre yaparsanız iki tane evrak göndermeniz gerekiyor. yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında E-Devlet'ten kayıt yaparsanız arkadaşlar herhangi bir evrak göndermenize de gerek kalmıyor. Herhangi bir evrak göndermeden E-Devlet'ten kaydınızı yapabilirsiniz. E-Devlet'ten yapmazsanız, üniversitenin kayıt şekline göre yaparsanız iki tane evrak isteniyor. Onu göndermeniz gerekecek. Biraz sonra bahsedeceğiz. yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında E-Devlet'ten kaydınızı yaptıktan sonra şurada belirtilen bankalara arkadaşlar materyal ücreti yatırmanız gerekir. Yani kayıt ücreti yatırmanız gerekir. Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na yatırabiliyorsunuz. Ne kadar ücret yatıracağınızı da arkadaşlar şuradan görebiliyorsunuz. Ön lisans programlarına yerleştiyseniz arkadaşlar, iki yıllık programlara yerleştiyseniz yedi yüz elli T L ödüyorsunuz. Sabit olarak yedi yüz elli T L ödüyorsunuz. Hangi bölüme yerleşmiş olursanız olun. Tüm bölümlerin ön lisans bölümlerinin ücreti Atatürk Üniversitesi'nde yedi yüz elli T L. yedi yüz elli T L ücret ödüyorsunuz. Kaydınızı yaptıktan sonra ödüyorsunuz bunu. Lisans programlarına yerleştiyseniz arkadaşlar burada görüyorsunuz ücretleri. Lisans tamamlama ve de uzaktan eğitim ücretleri de bu şekilde arkadaşlar. Şurada ücretleri görüyorsunuz. Hangi programa yerleştiyseniz arkadaşlar burada gördüğünüz ücretleri ödemeniz gerekir. Bu duyurunun linkini arkadaşlar videonun altına bırakırız. Sizler de linkten direkt bu sayfaya gelerek buradan isterseniz ücretleri daha detaylı inceleyebilirsiniz. Peki E-Devlet üzerinden kayıtlar nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bununla ilgili kanalımızda kısa bir videosu var. Belki bu videonun sonuna da ekleyebiliriz. Kısa bir video zaten.
Materyal ücretlerinizi de belirtilen bankalara yatırdıktan sonra işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Herhangi bir evrak vesaire göndermenize gerek yok. E-Devlet'ten kaydınızı yaptığınız için evrak göndermiyorsunuz. Kayıt işlemleri tamamlanan öğrencilerimize S M S ile bilgilendirme yapılmaktadır. Yani kaydınızın yapıldığına dair ücretinizi de tabii yatırmanız lazım önce bu bilgilendirme S M S'ini almak için. Kaydınız onaylandıktan sonra, üniversite tarafından kaydınız onaylandıktan sonra size S M S'te bilgilendirme yapılıyor. E-Devlet şifreniz yoksa arkadaşlar P T T şubelerinden alabilirsiniz diye burada bilgisi var. Ek yerleştirme ile Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar kayıtlarınızı E-Devlet üzerinden bu şekilde yapabiliyorsunuz. Kayıt işleminizi arkadaşlar yaparken öncelikle kaydınızı yapmanız lazım. Daha sonra ücretinizi yatıracaksınız. Öncelikle ücret yatırmaya çalışmayın. Kayıt yapmadan ücret yatırmaya çalışırsanız yatıramazsınız. Sistem kabul etmez, banka sistemleri kabul etmez. Bunu yapmaya çalışan arkadaşlar da oluyor. O yüzden hatırlatmış olalım. Burada belirtilen tarihlerde E-Devlet üzerinden kaydınızı yapamadıysanız o zaman da arkadaşlar otuz Eylül'e kadar yine kaydınızı Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin kayıt şekline göre online kayıt sistemi var. Buradan yapabilirsiniz. yirmi altı otuz Eylül tarihleri arasında yapmanız gerekir arkadaşlar bunu da. E-Devlet'ten kayıt yaptıysanız bunu yapmanıza gerek yok. Bunu da karıştırmayalım. Yani öncelikle E-Devlet'ten kayıt yapıp daha sonra da bunu yapacaksınız şeklinde algılamayın. Online kayıt sistemi üzerinden kaydınızı yapacaksanız arkadaşlar öncelikle ücret yatırmanız gerekir. Materyal ücretinizi yatırmanız gerekir. Buradaki bankalardan yatırabilirsiniz veya şuradaki belirtildiği şekilde üniversitenin O B S sistemine giriş yaparak kredi kartıyla ödeyebilirsiniz veya banka kartıyla ödeyebilirsiniz. Peki O B S sistemine nasıl giriş yapacaksınız onu da gösterelim. Şurada zaten bilgisi verilmiş. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin sitesine geldikten sonra arkadaşlar şuradan öğrenci bilgi sistemine giriş yapıyorsunuz. O B S'e giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adı kısmına ve de şifre alanına T C numaranızı yazıyorsunuz. Her iki alana da T C numaranızı yazıyorsunuz. Her iki alana da T C numaranızın tamamını yazıyorsunuz. Daha sonra sisteme buradan giriş yapıyorsunuz. O B S sistemine girişinizi yaptıktan sonra şurada harç işlemleri var. Buradan materyal ücretinizi ödeyebilirsiniz. İsterseniz herhangi bir bankaya gitmeden buradan ücretinizi ödeyebilirsiniz. Ücretinizi buradan ödedikten sonra kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şurada verilen bilgi bu. Ücretinizi yatırdıktan sonra arkadaşlar online kayıt sistemi üzerinden, üniversitenin online kayıt sistemi üzerinden kaydınızı yirmi altı otuz Eylül tarihleri arasında yapabilirsiniz.
Üniversitenin online kayıt sistemi de arkadaşlar şurada bakın O K S yazıyor. Buradan kaydınızı yapabiliyorsunuz. Buradaki alanlara bilgilerinizi girerek arkadaşlar devam butonuna basıp online kayıt sistemi üzerinden kayıt işleminizi buradan da yapabilirsiniz. Üniversitenin kayıt sistemi üzerinden, online kayıt sistemi üzerinden kaydınızı yaptıysanız arkadaşlar şurada belirtildiği şekilde kayıt bilgi formu almanız gerekir. Kayıt bilgi formunuzun çıktısını almanız gerekir. Bir de şurada istenen belgeyi almanız gerekir. Mezuniyet belgesinin aslı gibidir, onaylı suretini almanız gerekir. Bu iki belgeyi şurada belirtilen adrese göndermeniz gerekir arkadaşlar. Üniversitenin online kayıt sistemi üzerinden kayıt yaparsanız bu iki belgeyi göndermeniz gerekir. E-Devlet üzerinden kaydınızı yaparsanız arkadaşlar herhangi bir evrak göndermenize gerek yok. Yani şurada istenen evrakları göndermenize gerek olmuyor. Üniversitenin online kayıt sistemi üzerinden kaydınızı yaparsanız şuradaki evrakları göndermeniz gerekiyor. Sizlere tavsiyemiz arkadaşlar kaydınızı E-Devlet üzerinden yapın. Zaten bir iki tıkla E-Devlet üzerinden kaydınızı basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. E-Devlet'ten kaydınızı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Kısa videosunu bu videomuzun sonuna da ekleyeceğiz. O videomuzu izleyerek kayıtlarınızı E-Devlet üzerinden basit bir şekilde yapabilirsiniz. E-Devlet şifreniz ve T C numaranızla E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra öncelikle arkadaşlar şuradan daha önceden eklemediyseniz iletişim bilgilerinizi eklemeniz gerekiyor. Telefon numaranızı ve e-postanızı eklemeniz gerekiyor. Telefon numaranızı ve e-posta adresinizi doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. E-posta adresinize mail gelecek. O yüzden kullandığınız bir e-posta adresini girin. İletişim bilgilerinizi doğrulama işleminizi daha önceden yaptıysanız bu işlemi, biraz önce gösterdiğimiz işlemi yapmanıza gerek yok. Şimdi üniversiteye e-kaydımızı nasıl yapacağız? Birlikte yapalım. İsterseniz arkadaşlar buradaki e-hizmetler kısmından yapabilirsiniz. E-hizmetlere tıkladığınızda şurada eğitim kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar isterseniz Y'ye basıp isterseniz de sayfanın en altına inerek Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nı görüyorsunuz. Burada üniversite e-kayıt olduğunu görüyorsunuz. Buradan yapabilirsiniz. İsterseniz de arama bölümüne üniversite e-kayıt yazarak da ulaşabilirsiniz. Üniversite e-kayıt yazdığınızda Üniversite e-kayıt Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nı görüyorsunuz. Buradan da ulaşabilirsiniz. Üniversite e-kayıta tıkladığınızda şu şekilde hatalar alıyorsanız arkadaşlar e-kayıt işlemi yapamazsınız. Böyle bir ekran karşınıza geliyorsa arkadaşlar buradaki bilgileri okuyarak burada karşınıza gelen hataları gidermeniz gerekir. E-kayıda tıkladıktan sonra herhangi bir hata almadıysanız arkadaşlar bu sayfa karşınıza gelir. Burada yerleştiğiniz üniversite ile ilgili bilgiler karşınıza gelir. Şuradaki kısımlar arkadaşlar Büyük harflerle evet yazıyorsunuz. Bu iki kısma da büyük harflerle evet yazıyorsunuz ve başvur butonuna basıyorsunuz. Başvur butonuna bastıktan sonra arkadaşlar barkodlu elektronik kayıt belgesi karşınıza gelecek. Bu belgenin çıktısını almak istiyorsanız arkadaşlar şuradan bilgisayarınıza indirip indirdikten sonra yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz. Arkadaşlar üniversiteye e-kayıt işlemi hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit. Videomuzda anlattığımız gibi e-devlet üzerinden kaydınızı yaptığınızda herhangi bir evrak vesaire de göndermenize gerek yok. Ancak e-devletten yapmazsanız arkadaşlar üniversitenin kayıt şekline göre kayıt yaparsanız sizden bazı evraklar istenebilir. O yüzden üniversite kayıtlarınızı e-devlet üzerinden yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz.